Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl Minecraft'ta e, bedava server kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi Google'a girelim arkadaşlar. Buraya Aternos M yazalım arkadaşlar. Aşağıdan link vermeyeceğim arkadaşlar. En üstteki çıkan sonuca tıklayın. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın kanala arkadaşlar. Buradan oyna diyorsunuz arkadaşlar. Burada sunucular var. Şunu seçiyorum. Ben iki tane sunucu kurmuştum. Arkadaşlar e, bu bunu alacaksınız arkadaşlar. Tamam, bekleyin de. Buradan ayarları gelin arkadaşlar kurduğunuz zaman. Buradan e, burayı sizde kolay yapın. Burası sizde böyledir arkadaşlar. Bunu açın arkadaşlar. Önce siteye kaydolun. Bu ayarlara gelin arkadaşlar. Bu sizde böyledir. Böyledir. Bunu açın arkadaşlar. Buradan yaratıcı yapın. <clears throat> Burada oyuna kaç kişi gireceksiniz onu seçin arkadaşlar. Sunucuya geldikten sonra arkadaşlar buradan yazılımı seçebiliyorsunuz, vanilla. Sürüme gelin arkadaşlar. Şimdi buradan bir nokta on iki nokta iki öneririm. Çok güzel. Ben bir nokta on iki nokta ikide oynuyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şunu alıyorum arkadaşlar. Bekle. Şimdi sağ tuş tıklıyorum. Kopyala yapıyorum. Şimdi Minecraft'a gireceğim arkadaşlar. T L on C'den gireceğim ben arkadaşlar. Bir dakika. Ha arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar buraya kopyalayın. Kopyaladıktan sonra hazırlanıyor. Zaten arkadaşlar <clears throat> kurulduğu zaman direkt tınk diye ses gelecek siteden arkadaşlar. Minecraft'a girelim. Hemen giriyor. Gördüğünüz gibi bir nokta on iki nokta sürümünü seçin buradan. bir nokta on iki nokta sürümde yaptık ya bir de arkadaşlar modu. Server'ı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Açılıyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz ben de. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar serverımız açıldı, açıldı arkadaşlar. Dediğim gibi şuraya şöyle bir kopyalayak. Buraya kopyaladıktan sonra arkadaşlar çoklu oyuncuya gelelim. Çoklu oyuncudan da sunucu ekleye girelim. Buraya o kopyaladığım, kopyaladığımız şeyi C T R L V yapıp yapıştırak. Ondan sonra tamam diyek. Gördüğünüz gibi sunucuya girelim.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Sunucu hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben önceden girdiğim için benim için sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi sunucuya da girdim arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.